Bunlar mesela Umay'ın parçaları olarak düşünüyoruz bunu. Akene, yaratıcı olan. Hani şu ne dolaşıp duruyorsun, kendine benzeyen bir varlık yarat diyen Ülgen'e. Bir de Ana Maygıl diye bir devleti, milleti koruyan. Bakın bu da enteresan değil mi? Çocuk koruyan, kadın koruyan değil. Daha büyük bir yerde milletin kendisini koruyan ve ulus anası denilen bir isim Ana Maygıl. Ana Maygıl ulusları koruyor. Onların ruhunun kaybolmaması için çalışıyor. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu yer altına inelim biraz daha. Alkarısından biraz bahsettik ama yer altında Erlik Han. Doğuşundan bahsetmiş idik. Fakat fark ediyor musunuz bilmiyorum. Hani Ülgen, Kayra Han ve Erlik Han bunlar kendi dünyalarında kağanlarına verdikleri isimler. Yani yönetici sıfatı olarak kullandıkları isimleri tanrılara da vermiş olduklarını biz görüyoruz. Umay'a da Katun dendiğine göre ki Göktürk kitabelerinde İlbilge Katun var karşımıza çıkıyor. Yer altında aşağı dünyaya ait olan ilk kişi bu yüzden erlik, kudretli anlamında erklik olarak aslında ilk şekli düşünülmüş. Sonra erlik olarak karşımıza çıktığı ifade ediliyor. Hatta Venüs'le ilişkilendirilmiş arkadaşlar bir dönem içerisinde bu Roux dediğim Fransız bilim insanı şöyle bakıyor. Diyor ki güçlü, yiğit bir kişi olan savaşçı Venüs. Bakın o kendi mitolojisi üzerinden değerlendiriyor. Yani bizim kendi bakış açımıza göre değil de kendi gördüğü mitolojik ögeler üzerinden değerlendiriyor. Venüs diyor, tan ağarırken görünen yıldızları öldürür. Yani bu ne demek? Tan ağarırken yıldızlar biliyorsunuz görünmez oluyor insanlara. Nasıl bir hayal var? Diyor ki o zaman biri herhalde bu yıldızları öldürüyordur, ortadan kaldırıyordur diye düşünüyor. Haliyle Erlik Han da Yaman'ın şamanizmdeki karşıtı olarak bu savaşçıyı çağrıştırıyor diyor. Ölüm tanrısı aslında diyor Venüs gibi. O da bir ölüm tanrısıdır. Böyle kabul etmek gerekir diyor. Oysa ölüm tanrısından ziyade erlik mesela pek çok şeye karışmıyor. Mesela Alkarısı geliyor, Umay'la savaşıyor vesaire. İkisi kendi arasında savaşıyorlar. Erlik karışmıyor mesela böyle bir şeye.
Hadi durdurun savaşı falan demiyor. Çok uzarsa o hastalık kadında da çocukta da artık başa çıkılamayacak hale gelirse o zaman Erlik'i yardıma çağırıyorlar. Yani Albastı'yı geri alsın, al karısını geri alsın ya da Ülgen yardım etsin ve Umay'a başka güçler verilsin diye. Erlik şunu yapabiliyor ama inanışlara göre her türlü hastalığı dünya üzerine salıyor. O gördüğümüz o pandemi dönemindeki koronavirüsler nereden geldi zannediyorsunuz? <laughs> Onlar Erlik'in yeryüzüne saldığı vebadan sonraki diğer salgın hastalıklar.